Türkiye'nin ilk uluslararası haber kanalı TRT World, Ramazan Bayramı'nda Suriyeli çocukları unutmadı. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında hazırlanan hediyeler İdlib'deki yetimlere gönderildi. Hazırlanan kutularda Arapça bir de mektup yer aldı.
Suriye'deki yetim kardeşlerimize bayramda yalnız olmadıklarını hatırlatmak ve açtıkları zaman mutlu olacakları hani oyuncaklar vermek, bayramda mutlu olmalarını sağlamak.
TRT World, sosyal sorumluluk projesiyle de gündemde. Projeye 42 farklı milletten çalışanıyla TRT World'ün yanı sıra Esenler Belediyesi ve Torku da destek verdi. Hazırlanan kutular önce Cilvegözü sınır kapısına ulaştı. Türk Kızılay'ının da desteğiyle Suriye'nin İdlib kentinde yetimlere hediyeler dağıtıldı.
Smiley Box Project diyoruz. Yani gülümseten kutu. İdlib'teki Suriye çocuklar, mazlum çocuklar kardeşlerimiz orada babalarını, analarını vefat eden ya da kaybedilen okul malzemeler, çikolatalar, bisküviler, çocuklara mutlu eden şeyler var.
Kutuların içerisinde çocuklar için Arapça bir de mektup vardı. 500 yetim bayram öncesi bir nebze olsun sevinç yaşadı. TRT World'ün yardım girişimi, insani meselelere dair farkındalığı arttırmaya yönelik yeni kampanyalar düzenlemeyi hedefliyor.
Gülen Kutular projesi bizim yapmak istediğimiz şeylerden yalnızca bir tanesi.